Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni bilgiler getirdim. Yalı Çapkını için kuyruk. Fenomen diziye yurt dışından büyük talep var. Uzun zamandır böyle bir durum ile karşılaşmadık. Başrollerini Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in paylaştığı Yalı Çapkını dizisi yalnızca ülkemizde değil, dünyada da büyük ilgi görüyor. Dizinin yurt dışı satışlarını yapan Esho Rights şirketinin Latin pazarı sorumlusu Yalı Çapkını'nın almak için kuyruk oluştuğunu ve böyle bir durumla uzun zamandır karşılaşmadıklarını söyledi. Sizce abartı var mı yoksa hak ediyor mu bu kadar övgüyü? Daha fazla böyle videoların gelmesi için kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın ki paylaştığım videolardan ilk sizlerin haberiniz olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.